User in your channel started recording.
İyi günler. Benim sonunuzun. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İsminizi alamadım.
İsmim döndü efendim. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Benim de ismim Kaan. Ben bir şey bulmak istiyorum da oğlumun doğum günü var.
Evet.
Bir palyaço numarası falan alabilir miyim varsa?
User left your channel.
Hani orada kaydedilmiş.
Özür dilerim. Anlaşılmadı efendim.
Oğlumun doğum günü var da ben bir armatör falan arıyorum. Bu palyaço falan da olabilir.
Evet.
Bir numara almak istiyorum da.
Efendim, öncelikli olarak doğum gününü kutluyoruz efendim. Nice mutlu yıllara diliyoruz.
Teş- Çok teşekkürler.
Hangi ilde almak istiyorsunuz?
İstanbul'dayım ben. Kartal.
İstanbul. İstanbul'a Kartal'da. Kontrol ediyorum bilgileri.
Hı hı.
Bilgileri kontrol ediyorum.
Peki.
Efendim isim olarak bilgiye sahip misiniz?
Efendim?
İsim olarak bilgiye sahip misiniz?
Hayır.
Hey, wake up.
Palyaço veya armatör dediniz. Doğru mu algılıyorum efendim?
Aynen. Palyaço ya da armatör olabilirse iyi olur.
Bilgileri kontrol ettiğimde İstanbul Kartal'da Ege Armatör Sanayi olarak kaydına ulaşıyorum. Samandıra Eyüp Sultan Mahallesi'nde.
Saman başka yerde yok mu?
Almak ister misiniz numarayı?
Samandıra'da olmazsa sevinirim ya.
Özür dilerim. Yer olarak Kartal'da almak istediğinizi belirttiniz. Doğru mu algılıyorum efendim?
Evet, evet, evet.
Kartal'da bilgileri kontrol ediyorum. Tekrar bilgileri kontrol ediyorum.
Teşekkürler.
Ve teşekkür ederiz efendim. Bunun dışında efendim dilerseniz Karlıktepe Mahallesi'ne ulaşıyorum. Yakacık Caddesi'nde.
Hı, o taraflarda olabilir.
Vansel Armatör Sanayi AŞ olarak kaydına ulaştım. Dilerseniz iki numarayı da iletebilirim. Aynı firmaya ait.
Aynı firmaya ait. Ya ben o sizin dediğiniz Samandıra'daki yeri biliyorum.
Evet efendim.
Ben daha önceden orayla bir tartışma yaşamıştım. Bu fiyat konusunda falan.
Evet.
O yüzden orayı istemediğim için sizden bir numara almak istedim.
Evet. Nasıl isterseniz efendim. Karlıktepe'deki numarayı iletmemi ister misiniz?
O Karlıktepe ile Samandıra'daki yer aynı değil mi?
Efendim Kartal ilçeye bağlı adres olarak farklı efendim. Firma olarak da farklı.
Ha, firma olarak farklıysa o Karlıktepe'dekini alabilirim.
Numarayı iletiyorum. 0216 alan kodu 389 59 24.
Evet. Evet. Evet.
Aynı numarayı efendim son numarası 25 olarak arayabilirsiniz.
Sonu 25.
Evet efendim. Dilerseniz iletmiş olduğum numarayı bağlayabilirim. Bağlamamı ister misiniz?
Mümkünse ya.
Efendim?
Olabilir mümkünse.
Efendim, görüşmeniz 118 18 tarifesi üzerinden ücretlendirilmektedir. İletmiş olduğum birinci numarayı size bağlıyorum. Lütfen hattan ayrılmayın.
Yok, ayrılmıyorum.
Haşim. Oğlum iyi giriyor.
Ha?
Buna yap. Müşteri hizmetlerini bağla bize.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Kimle görüşüyorum?
Kimi aramıştınız?
Benim oğlumun doğum günü vardı. Bir palyaçoda veya armatör arıyordum. 118'i aradım. Size aktardılar beni.
Ha. Size mi aktardılar?
Evet.
Siz kimi aradınız burada?
Ben armatör veya palyaçocu arıyorum.
Size numarayı mı verdiler?
Evet.
Ya burada palyaço. Bir ben varım, ben de gidemem.
<laughs> Dayanamadım, kapattım yemin ediyorum.
Öldüm burada. Öldüm burada. O kim oğlum o kim?
Ben varım, ben de gidemem diyor.
O. Damarın teki çıktı.
Gözlerimden yaş geldi. <laughs> Zor cevap verdim adama.
Damarın teki çıktı.
Aaaa!
Lan palyaço diyor onu ben. <laughs> Oy. Palyaço yok diyor, bir ben varım diyor. <laughs>
Ananı sikim, karnım ağrıdı.
Ağladım burada ya.
Direkt kapattım zaten amına koyayım.
Oğlum Haşim o zaman bir saniye diyecektin. Bir de diyor size verdiler numarayı. <laughs> O da diyor bana mı verdi? <laughs>
Aaaa! O zaman kaydettin mi?
Ayıpsın.
Güzel. Başka nereye arasak ki ya?
Dinleteyim mi be?
Dinle.
Ama dur hoparlör takacağım bir saniye.
Ara. Tuttu lan.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Bırakayım mı sinyal sesinden sonra mesaj?
Hayır hayır.
Mesaj bırakacağınız süre boyunca kendi tarifiniz üzerinden ücretlendirilin.
Erkan, enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Başlayacaktır.
Erkan, enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
<laughs> Haşim şerefsiz.
<laughs> Berk öldü lan.
Alakala.
0534 756 23 12.
Haşim öyle davar çıkarsa söyle elektarlar elektarlar.
Alo Erkan. Öyle diyor. Erkan.
Alo.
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 Erkan.
Alo.
Alo.
Efendim?
Erkan sensin.
Yok yok, yanlış numara.
Erkan, enektarlar koltuğun altında kalıp beni ara. Elektarlar, elektarlar.
Ya sen kimi aradın?
Erkan sen değil misin?
Erkan değilim ya. Sana söylüyorum, yanlış numarasın.
Erkan, enektarlar koltuğun altında, beni ara.
Yani terbiyesizlik etme, sana kapat ha.
Abi Erkan, Erkan şaka yapma. Kapıda kaldım. Kapattı.
Küfür yedi. Oğlum ya. Elekter ne diyorsun? Konuşsana.
<laughs>
Lan Haşim. <laughs> Şaka yapma, kapıda kaldık.
Bak şimdi bak ne yapacağım, bak bak. Telefon şakası var yani, kadın konuşuyor sadece. Onu dinleteceğim.
Lan. Şansa bak lan, Kürt geldi. Oğlum neresi falan da biz de oradayız de.
Biz de oradayız. Ananı sikeyim şunu bak, kafayı ye. Bu, arayacağım, bunu dinleyeceğim kanka. Bu açılsın. Fakir, net fakir ya. Hadi lan!